İlk çevrim içi genel eğitim çalışmamızın bir parçası olarak düzenleyeceğimiz panelin duyurusunu yapmak üzere karşınızdayım. Moderatörünü benim üstleneceği panelimize konuşmacı olarak Eğitim Sen Eğitim Uzmanı Doktor Erkan Aydoğanoğlu, sendikamız Genel Toplu İş Sözleşmesi ve Hukuk Sekreterimiz Mehmet Kaya katılacaklardır. Panelde Kamuda Emek Sürecinin Dönüşümü, Esnek Çalışma ve Güvencesizlik başlıklı konu ele alınacaktır. Erkan hocamız konuyu tarihsel boyutu ve genel olarak kamu emekçileri yönünden, TİS ve Hukuk Sekreterimiz Mehmet Kaya arkadaşımız ise sendikamızın örgütlü olduğu Tarım ve Orman Bakanlığı'nda esnek ve güvencesiz çalışmanın yansımaları ve uygulamaları üzerinden ele alacaklardır. Panelistlerimizin konuşmalarından sonra izleyicilerimizden gelen soruları cevaplandıracak değerli katkılarınız bütün katılımcılar ile tarafımca paylaşılacaktır. Panelin kapanış konuşmasını sendikamız Genel Başkanı Ahmet Keleş yapacaklardır. Panelimiz sosyal medya hesaplarımız üzerinden canlı olarak yayınlanacaktır. Tarım ve Ormancılık İş Kolu başta olmak üzere bütün kamu emekçileri ile emek güçlerini panelimizi izlemeye, soru ve katkılarıyla çalışmamıza güç vermeye davet ediyoruz. 13 Şubat 2021 Cumartesi günü saat 14'te buluşmak dileğiyle hoşça kalın, sağlıcakla kalın.